yirmi sekiz haftalık hamilelikte bir günde neler yedim ve neler yaptım. Henüz uyanmamı gerçekleştirmeden işe varıyorum ve her zamanki kahvaltımı ediyorum. Fakat bugün bu kahvaltı bana yetmeyecek ve ikinci bir kahvaltı isteyeceğim. Bu da saat on buçuk on bir civarı oluyor. Kendime bir porridge yapıyorum ve tabii ki bir de kahve. İçine koyduğum bu malzemelerle yapılan porridge gerçekten çok lezzetli oluyor. Kahvenin yanında özellikle. Bunu da geç yediğim için canım öğle yemeği istemiyor. Fakat sonrasında bir dondurma istiyor ve dondurma yiyorum. Sonra akşam vakti geldiğinde hem evde yiyecek bir şey olmadığı için hem uğraşacak bir halimiz olmadığı için hem de Ikea'dan bakmak istediğimiz şeyler olduğu için direkt Ikea'ya gidiyoruz. Burada hem kızımı eğlendirebilecek çok fazla şey var hem de yemek işi aradan çıkacak ve burada akşam yemeği de yedikten sonra birazcık dolaşıyoruz. Fakat bakmak istediğimiz şeylere kesinlikle bakamıyoruz. Çünkü ben zaten bitmişim. Benim o kadar enerjim yok ki. Bu Ikea tripi benim için sadece bir hayatta kalma yolculuğundan ibaret. O koltuktan bu koltuğa, o yataktan bu yatağa, şu bilgisayar masasından başka <laughs> bilgisayar masasına geçelim derken bir şekilde bu labirenti de bitiriyoruz. Ve bakmak istediğimiz hiçbir şeye bakamamış bir halde müzik klibi çekerek eve dönüyoruz.